Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA San Andreas oynayacağız. Efe'nin bilgisayarında.
Evet, ben de buradayım.
Evet. Zaten kanalımda demiştim. Hep kız oyunları çekiyoruz. Kız oynuyoruz. Ama hiç erkek oynamadım. Yani daha önceden oynadım tabii ki de.
Ben de.
Hemen başlayalım. Arkadaşlar.
Ya video çektik, hepsi önüne çıktı. Ha tamam.
Efe şimdi gaza basacak. Ben de yön falan değiştireceğim.
Evet. Şöyle kamera görsün. Arkadaşlar bu oyunu yüklersen canım çıktı. Serbest mod oynayacağız.
Evet, serbestsiz. Efe dur.
Bence buradan dönelim Merve. Çünkü ormana gidiyoruz, gıcık oluyorum. Çok kötü geldik.
Sen bassana gaza. Sen full bas. Benim için hiçbir sorun yok.
Ben basıyorum ya. Basıyorum. Ne rahat arkadaşlar. En rahat benim fareyi de o düzeltecek. Hah.
Yo, fareyi ben düzeltmeyeceğim.
Ben. Sen.
Dur, geri git, geri git. Orada bir şey gördüm.
Basıyorum. Tamam.
Evet, dur.
Aa dur. Buraya girelim. Ana ben de burada bir kapı gördüm.
Bekle. Fareyi oynat.
Ana buraya girelim. Burada da yer göstermiyor ha. Merak ettim.
Aynen.
Neresi bu? Ah dur. 1 lira. 1 lira.
Ben zaten zenginiz.
Arkadaşlar bayağı bir levelini yaptık. Öyle arkadaşlar. Aa böyle mi?
Tamam Efe, kolun var.
Sprite içelim. Bir tane daha.
Tamam. Yeter.
Ya bu adam sen
Efe fareyi oynatmıyorsun.
Ront.
Girmekten korkuyorum.
Neden? Bir de askerler çıkıyormuş.
Burası galiba otel.
Kadın ayakkabıları var da. Şimdi de sapık bir şey çıkmasın yani. Abi önümüze bir zombi çıkıyormuş, kadın zombi. Abi altıma yapardım galiba.
Bir şey çıkmaz ya.
<laughs> Bu oyundan beklenen bir şey.
Yatak odasımız. Bura neremiz Allah'ım yarabbim.
Yani tövbe estağfurullah, tövbe.
Evet, çok oynatıyorsun. Nereye gideceğimi göremiyorum. Anne hepsi aynı şekilde.
Sonunda böyle bir yer var.
Buraya bir bütün
Ben buraya önceden geldim ya, biliyorum.
Gel çıkak ya. Çıkış yolunu bile bilmiyoruz.
Bekle, ben burayı gezeceğim ya.
Abi bir şey yok ki ya.
Evet, şu fareyi oynat.
Hadi sakallarımız yok. Gıcık oldu.
Evet, şu fareyi oynatır mısın doğru düzgün?
Ya oynatıyorum. Kolay biraz bunu oynat.
Oynatırım ben.
Ha, fareyle çok kolay.
Evet.
Sen de hiç yerinde durmuyorsun ki, nereye oynatacağımı biliyorum ya. Lan.
Ya.
Evet çıkalım ya.
Çıkıyorum.
Ben buradan çıkış yoktu.
Pek görmüyorum ki hiçbir yerimi.
Nasıl görünüyor?
Oynatıyorsun hep. Ah.
Sen oynattın.
Şimdi araba sürelim.
Araba.
Araba sürelim ya. Bisiklet çok kötü.
Nereye gidiyorsun? Bu arabayı alma, çok iğrenç.
Ya arabanın güzeli mi var?
Evet.
Bu arabanın peşinden koşturuyoruz.
Ya bu çeteleri hiç sevmiyorum ya.
Ya Rabbim.
Senin şansına tüküreyim.
Oh!
Bas bas bas. Ya bir saatte adam atamıyor. Bu ne?
Allah'ım yarabbim.
Bas gaza bas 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 bas. Anca yakalarsınız artık.
Aynen, çok yakalarsınız.
Abi biz önceden uçma hilesi yap.
Aa, aa.
Dur. Arkadaşlar hile yapacağız şu an.
Ha, tamam gidelim.
Arkadaşlar haberiniz olsun. Ben bu hilelerin azının ismini söylerim açıklamalarda. Bas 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 bas. Uç hadi.
Uçmuyor. F F
Efe F değil.
F ile iniyor.
Çok F'li.
Evet, F ile iniyor.
Efe F şeyde, mafyada.
Bunda da iniyor F ile.
Geç diğer tarafa. Tamam.
Arkadaşlar bu oyunun gerçek adı Mafya değil.
Evet. Biz başka bir oyun oynadık. Efe böyle getir, görmüyorlar.
6 dakika olmuş.
Biliyorum. Hiçbir şey almayacağız. Hiçbir şey giymeyeceğiz. Kaybetmemiş olursunuz. Hatta.
Ne? O oyun kastı. O zaten hep akşamları oyun kasıyor. Ha, çok kolay değil mi fare oynatmak?
Şu an tersimde.
Benim neyimden ya? Şu an kasmadığıma kadarı.
Oh yeah.
O.
Çok kasıyor.
Burada hep kasıyor işte ya. Burada hep kaza yapıyorlar. Birazcık şey olsun. Kendine. Benim oyun böyle kendine geliyor. Şu sesi çok seviyorum arkadaşlar. Ne oraya 7 dakika oldu be.
Hadi girelim.
Tam bir. Ya aynen burada çok kötü ya. Şimdi 2 dakika, 1 dakika arabaya binmek uğraşamam. Aa, bu polis değilmiş ya. Ben bunu polis sandım. Hadi bye bye, bye bye, bye bye, bye.
Şık. Hadi.
Ya ben motor gidelim. Oo bak oyun. Şu an sen basıyorsun değil mi? Aynen ben. S. S'ye bas, gaza basma. Sen şu an çok rahatsın değil mi? Fazla basılı tutma. Fazla basılı tutunca fazla uçuyor.
Ana. Biz şu an yolu takip ediyoruz <laughs> arkadaşlar.
Aynen. Nereye gidecek?
Dönerken gaz bırakılır bir kere.
Arkadaşlar benim şöyle bir şey geldi aklıma. Efe ile videolarımı artık ayırabilirim belki.
Nasıl yani?
Yani Efe ile videolarımı
Ha.
farklı bir yere koyabilirim. Yine buraya geldik.
Nasıl uçtuk ya?
Biz bence yürüyelim 2 dakika.
Nana. Sen oynayacağım parayı ama ben oynayacağım. Ya benim evim nerede?
Aa, tren.
Tren çok gelir, bekle.
Hadi koşalım.
Faresimi oynatıyorsun bu sefer.
Şuradan doğru çıkalım ama araba yok.
Araba al.
Ay.
Araba geliyor.
Seni bırakır mıyız?
Oo ye.
Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.